Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. Bir R D R iki bölümüyle daha yine sizlerleyiz. En son kampa saldırı yapmıştılar hatırlarsanız. Şimdi bu Lemoyne bölgesindeki Saint Denis kasabasında üç tane görevimiz var. Daş bizi bekliyor. Şu soru işaretine önce gitmek istiyorum. Ee, kamptaydık. Hızlı seyahat noktasından odamdan oraya gitmek istedim. Saint Denis evet var. Öyle biliyorsunuz daha güzel oluyor. Hem yorulmamış oluyorsunuz. Arthur'um, canım Arthur'um, şu derileri de satamadık. Kusursuz olan derilerle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Beklettim biraz. Birikti ama satamadım. Bir para da etmiyor. Orada R D R ikide bazı görevlerde mesela bir tane çocuğu kovaladım. Arthur'u soymuştular hatırlarsanız. Orada mesela e, kapının bir arkasına atlıyor çocuk. Kapıya tekme atınca çocuğu hemen yakalayabiliyormuşuz. Öyle yapınca o çetenin yanına gitmenize gerek kalmıyor. Direkt çocuk çantanızı veriyor falan.
Morning.
Dedim canım.
Hey there.
Bir tık biraz daha düştü onur puanımızı bir türlü fullleyemedik ya. Sadece buna çalışmak gerekiyor böyle yapmak için.
Hey there, mister.
Fine morning, sir.
Hi.
Bonjour, monsieur.
Hello, officer.
O polis. Hello officer.
Excuse me, madam, behind you. Mister?
Millete selam vere vere gidiyoruz.
Madam! Hey, mister.
Good morning, friend.
Hey, folks. Good morning to you. Hey, y'all.
Good morning to you.
Good to see manners ain't dead.
Vallahi gördüğüm herkese selam veriyorum. Ne kadar selamlı bir insanım.
Hey, fellers.
Geldik galiba. Atı nereye bırakacağız?
Excuse me.
Hey, do I know you?
Evet bakalım ne?
Mister Well, I believe we've met At that ghastly party.
We have. Oh, Evelyn Miller.
Ha bu belediye başkanının yanındaki adam.
Unfortunately so, Mister Uh,
Ha bunlar da Kızılderililer.
Arthur Morgan, at least sometimes.
uh, can I say something rude?
Sure.
The mayor thinks you robbed him. Well, uh, to be clear, <laughs> he, he wasn't very upset about it. He rather liked you.
Okay.
Do you, uh, well, I mean to say, uh, can you steal things?
Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mister Miller?
Bu da
Well, I'm sorry. Have you met? This is Rains Fall, a great chief, and his son, Eagle Flies.
Gentlemen?
vay be.
We saw you in the wagon train crossing the river at Cumberland Falls, and at the party you were upstairs.
You have great powers of observation.
Yes, my people, if we are even a people anymore. We've fought hard. We've made peace treaties, and those treaties were broken. And we've been moved and punished and punished and moved.
Vay be.
I'm sure.
Kızılderililer ya.
And now I am told we are to be moved again.
Clearly contravening the peace treaty signed three years ago.
This will lead to war.
No, my son, it will not. We cannot fight another war. They have got stronger, and we have become far weaker, Mister Morgan.
Yeah, it's a bad business.
It's to do with oil. I know it is, but I need the proof. I believe there were some prospectors who were on their land a few months ago who have filed reports with Leviticus Cornwall and the state government claiming huge reserves of oil under their land.
So, you want me to try and steal it?
Obviously, they can't. And even more obviously, I would be useless. Listen, I realize that it is a ridiculous request, but we're very desperate.
Now, I'm not a do-gooder, Mister Miller. Gentlemen, I'm very sorry for your predicament, but I'm a working man. I got problems of my own.
We will pay you very handsomely, Mister Morgan.
How much?
I told you, they're all mercenaries.
Uh,
There's a price on my head in two states, my friend. The government doesn't like me any more than it does you. Like you, I've been running for as long as I can remember. And like you, my time here is nigh on done.
Ya ne oldu lan?
we understand, and we will pay.
Thank you.
You meet my son in a couple of days near Citadel Rock, just west of the oil fields.
Okay.
We are very grateful for your help.
Gentlemen, that appointment with the senator. We should head over there.
It's a waste of our time. And his.
Oh, we must try everything. Come along.
Hello, Mister Miller. The counselor wants to apologize. He can see you now.
We've been waiting I don't know how long.
Or next month, if you'd like to reschedule.
Come. Perhaps the senator won't mind waiting.
Yeah.
Zavallı kızım. Kartı. Okay. Bir tane ödül avcısı var. Gitmişken onu da almak istiyorum. Göremiyorum. Geri mi girmem lazım? Selamlar efendim.
If you're a bounty chaser, take a poster. If you're anything else, take a seat.
Ne diyelim, ne kadar veriyorlar? yüz dolar. Ay, yüze çıkmış.
You going after Lindsey Wofford?
Portfolio.
I might be. Or I might just want to hang his poster up on my wall.
<laughs> Aa, onu alınca direkt ona gitti ya.
Gel bakalım vızık, böyle ortada ne yapıyorsun? İlk önce şu adamı bir bulalım. Sonra şu çocukla görüşürüz. Bir bakalım nerede? Hı. Hadi be, çok uzaktaymış. Lindsay. Bekle be. Buradan çıkayım. Tamam, sakin ol.
Hey there.
Sakin ol. Sakin ol.
I'm sorry there.
Özür dedi. Ne istiyorsun abi?
Hi there, mister.
Buradan çıkalım, şunlara çarpma Arthur. Evet, süpersin.
Move! Howdy.
Good morning.
Say what you want about the people around here.
Screw the lot of you.
They're friendly.
Hop, polis. Olamacası. Ay ay ay.
Hello, ma'am.
Bakalım şu şehirden artık.
Good morning, sir.
Aa, Lenny'e ne kadar çok benziyordu.
Hey, partner. Hey, mister. Hey there, mister.
Hızlı bir besleyelim biraz. Ceviz değil. Mi?
Yeah.
Sıfırı geçti ya.
Hi there, mister.
Bak kendi kendine gider mi? Gör. Tamam. Şimdi muhtemelen o partide gördüğümüz herkesle ilgili bir görev olacak. Mesela Kızılderililer. Onun yanındaki o favorileri uzun olan adam mesela, onlar da bir görev oldu hemen. Tam daha ne, ne görevler göreceğiz, neler göreceğiz. Selamlar.
Hey, partner.
Hiç yükselmiyor ya bu onur puanı çok zor yükseliyor.
Yeah.
Oh, sir, just in time. Could you uh, please take me to town, please?
Ama hangi kasabaya gidiyorsun?
Oh, you're a good man. A good man.
Oy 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 oy. Sen böyle yaparsan güm böyle seni öldürürüm.
Just had to ask for help, huh?
Dostlar işte böyle mesela yardım edeyim derken böyle atınızdan atıyorlar. O çiğneme sürüm de bitmişti. Hayatından oldu.
Şey yapmasaydı. Ben sana ateş eder miyim hiç ya? Sen ayıp etmiyorsun. Öyle orada yürü git. Hayvanlar yesin seni.
Hey, mister.
Görev üstündeyken yardım edesim tuttu adama. Siz de gördünüz yaptığını. Bas bas. Buraları Leyla. Domuzlar.
Buddy? Yeah.
Hı, buradaymış. Şimdi bununla ilgili hiçbir şey okumadık bu arada. Aa, belgelere bir baksak mı? Belgeler için B'ye bakmamız lazım. Evet. Bunu bir açsın. Oku diyelim. Demon yağmacıların lideri olarak devlete karşı milis yetiştirmekten Amerikan karşıtı aktivitelerin cinayetten ve zinadan aranıyor. <laughs> Tetemosi düzgün bölgesinde tüm ödül talepleri dosyalar. Tamam. Ölü ve ya da diri. Okey. Demonecilerden nefret ediyorum. Zaten. Hı. Orada yol var değil mi? Evet, bunlar yoldan geliyor.
Hi there, mister.
Bir araziyi şey yapalım. Şunu kaldıralım buradan. Ne diyor? Aa, ölü ya da diri aranıyor. Okey okey. Bulacağız. Arıyoruz şu an.
Yep.
Burada olabilir mi? Bana burada olabilir gibi geldi. Eğer lideri ise şeyin. Evet. O orada bir tane silah da varmış.
There we go.
Gideceğim, bakacağım. Acaba ne silah?
Lindsey Wofford, I got here a warrant
Oo, kılıçlılar bir sürü. Karabina. Manchester mı? Bunu alalım sonra.
for your arrest, or the other thing if it comes to it.
A federal warrant? No, no, no. That don't mean much in a sovereign territory, mister. We've been beaten down and driven out enough. Let's make a
Come away peacefully and you...
Şimdi öldüreyim. Direkt öldürdüm. Hop, arkadan Da gelen olmuş. Bu silaha bakmak istiyorum sadece nerede diye. Daha gelen var mı? E, görmedim. Burada mı bir silah var? Aşağıya inen bir yer mi var? Anlamadım. Sen, sen ne yapıyorsun burada? Aha, sigara kartı bulduk. Güzel, aldım. Geri koy. Şey bulamadım ya, buranın aşağısı var sanki. Evet, buradan indim. Buraya aşağıda bir silah var dostlar. Onu almam lazım. Bu neymiş bakalım. Oo, bu şey bıçak. Oh. Güzel, aldım. Ama burada da bir şeyler var. Alalım hazır, zaten adamı öldürdük. Ne varsa topla. Hop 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 hop. Bir şey var mı? Evet. Al hepsini al. Yağmala. Paranız falan yok mu ya burada? Aa, şurada bir sandık var. Mektup. Aldık. Altın külçe. Güzel, işte bu. Evet, bir altın külçe bulduk. Belge incele, bu neymiş? Asteğmen'den bir mektup. Oy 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 oy. Sen ne ara geldin buraya? Güm. Sen ne ara geldin buraya be? Şapkamızı da düşürdü. Şapkam nerede benim? Ha, arkada. Şapkamızı alalım. Şapkasız biliyorsunuz. Ben sevmiyorum Arthur'u. Buraları yağmaladık. Şurada bir şeyler var mı? Arka odada bir şey yok galiba. Aha, bu ne? Hiç burada. Oy. Arkadaşım nereden çıkıyorsunuz ya? Şapkamı al, şapkanı al, şapkanı al Arthur, şapkayı al. Hop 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 hop. Öldü mü? Ölmedi. Öldü mü? Anam hiçbiri çarpmadı ya. Tamam ana. Bize sıkmadan bunlar. Ha, geliyor geliyor Arthur geldi Arthur. Geliyor. Gelin gelin sıkıntı yok. Havada öldü. Başka var mı? Gelecek başka kimse var mı? Oy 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 oy.
Vur çabuk vur. Kalkacak mı? Buradan gideyim ben ya. Geldikçe gelecekler buraya. Kaldı mı? Kalmamış. Öldürmüş. Tamam. Yağmala, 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 yağmala. Yük de bittiğine göre kimse kalmadı. Burayı da bir yağmalayalım, sonra gideriz buradan. Evet. Adamı direkt öldürdük. Yani direkt bulduk. Yağmalayalım. Ne var şuralarda? Burada ne var? Buralarda bir şey var. Çiğneme tüpünü aldık zaten. Oy, oy, oy. Sakin, sakin, sakin. Bu ne ya? Aa, burada bunun içinde bir şey var sanki. Bu ne ya? Bunun içinde biri var bence. Yoksa bug'a mı girdi oyun ya? Allah Allah. Bug'a mı girdi acaba oyun? Ya şuna böyle sıktığımda patlar. Evet, oy. <laughs>
Ah, shit.
Dinamit yazdığını görüyorum. Acaba patlar mı diye <laughs> sıkıyorum. Çok tuhaf, komik ya. Neyse şunlardan alabiliyor muyuz? Tabanca mermisi. Ver abi. Dinamit tütünümüz var zaten. Tamam. Başka bir şey kalmadı galiba. Yukarı nasıl çıkacağım? Şuradan çıkıyorum. Ay. Ne güzel bir merdiven. Hopla. Nasıl çıkacağım ben yukarıya? Ha, şuradan. Buna bayılıyorum ya. Şunu alamıyor muyuz ya? Bu silahı kampa götüreyim. Ne olacak yani? Aa, burada dinamit varmış. Ya bu dinamiti sıksaydım bunlar direkt patlardı. Dinamit alamıyoruz. Şu silah makinalı tüfek. Bunu alabilseydim keşke. Ne al diyor, ne al. Ne... Hayır hayır, alma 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 alma. Lütfen vazgeç, lütfen alma. Neyse aşağıya at. Bırak. Sen de düşme Arthur. Tamam. Gel. Bizimki nerede? Abi. Tamam, alacağız onu. Bunu da yağmalayalım. Çok bekledik burada. Şimdi başımıza bir şey gelebilir. Nerede bizim atı da çağıralım. Gel. Yağmalayalım. Alacağız.
Gel vızık gel. Lindsey Wofford. Da Kızılderililerin görevine gidiyordum ama
Okay, feller. Yeah.
acaba sinematik kamera gider mi? Biliyor musun?
Yeah.
yüz dolarımızı temiz alalım. <clears throat> Sonra şu Kızılderililerle bir görüşelim. Bakalım neler olacak. Welcome to Lemoyne.
Yeah.
Jesus Christ.
Hı hı. Görünce korktu. İnşallah şapkam arabadadır. Şapkam, evet. Araba dedim ya ata. Evet maalesef. Araba dedik. Arabamız bu ama. Öyle yani.
Yep.
Geliyorum seninle. Çok gitme. Ay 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 ay. Vızık sen niye düştün? Sana ne oldu yani? Benim körlüğüm yüzünden vızık da düştü.
What?
Kuşu inceleyeceğiz diye. Ya böyle süre geçiyor, o çok kötü ya. Yani mesela bastım bunu inceleyeceğim. Oo.
Okay there.
Bunu şey yapacağım. Timsah. Kan kaplumbağası çok iyi. Seni sürmeye gerek yok. Seni okla öldürmem, öldürebiliyor muyum? Bıçakla öldüreceğim. Öldürdük, tamam. Şimdi bunu yüzelim. Aa gitti. Bıçakla alınca gitti. Çok kötü oldu ya. Ben şey yapar diye düşündüm. Derisini falan alırız. Neyse.
Let's go, boy.
Kötü oldu. üç yıldızlı o. Onu nasıl öldürmem gerekiyordu ki üç yıldızını kaybetmeden? üç yıldızlı hayvanların derileri e, kusursuz oluyor.
Oh my God.
Pardon dostlar, bir hapşırdım. Bu arada arkamızda demon yağmacılarının cesedini taşıdığımız için yanımızdan geçen N P C'ler garip tepkiler veriyorlar.
Yo.
Aman Allah'ım.
Hi there, ma'am.
What are you doing?
Whatever is the matter?
Geldi.
What is wrong with you? Why are you troubling me, huh?
You ain't got nothing better to do?
Polisler. Neye bakıyorsunuz?
Real good boy.
Hı?
I wonder if this job gets easier the farther away you are from Saint Denis. You got that right.
Polis departmanı.
Mm-hmm.
Kardeş. Nereye götüreceğim ben bunu? Aa. Buradan mı gireceğim?
I believe this body's worth something.
Well, now, so much for them boys being the terror of the South. <laughs> Drop that raider in the cart out back. Come around for your bounty.
Anam camı kırdık. Ya ben niye bu kapılara doğru düzgün giremiyorum bu kapılardan? Koşarak girdiğim için kapıya dirsek mirsek atıyor. Tekme falan vuruyor. Paramı ver.
I make good on my promises. Here's your payment.
Elime verseydin. Niye öyle masanın üstüne bırakıyorsun?
Gracious of you.
Lindsey Wofford.
Niye böyle çıkıyor?
What's your issue?
Tamam. Sakin olun dostlar. Evet dostlar, bir R D R iki bölümünün daha sonuna geldik. Aslında o Kızılderililerle beraber bir görev yapacaktık ama bu ödül afişine bakınca beni pat diye oraya yönlendirdi. Ben de almışken yapalım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapıp beğeni atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.